Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz arkadaşlar. Güncel fiyatımız yirmi altı bin beş yüz on bir seviyesinde ve hacimdeki ciddi manada azalmayla birlikte ufak tefek geri çekilmelerde devam ediyor dostlarım. E, günlük kapanış yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üç altında gerçekleştiğine iğne atmamıza rağmen üzerine atamadık maalesef ve e, bir önceki e, mumun altında kapanış gerçekleştirdik. Yani bir nevi alçalan dip yapmış olduk arkadaşlar. Bugün itibariyle de hafif olsa bir tepki yükselişi gelmesine rağmen yirmi altı bin sekiz yüz otuz altı seviyesine e, satış baskısı yemiş durumdayız. Satış baskısının devam etmesi sonucunda gün içerisinde alt Bollinger bandımız potansiyel hedeftir. yirmi beş bin üç yüz otuz üç seviyesi arkadaşlar. Tepki alınması durumunda yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üç seviyesi ta- tekrar takip edilir. Ancak tepki alınamadığı takdirde yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanması muhtemeldir. dört saatlik bazda grafiği açacak olursak da düşen trendde olduğumuzu burada da belirgin bir şekilde görebiliyorsunuz dostlar. E, şu an için alt Bollinger bandı üzerinde seyrimiz devam ediyor. Ancak son e, iki kapanıştır bununla birlikte. İki kapanıştır alt Bollinger bandını denemiyoruz dostlarım. E, alt Bollinger bandımızda yirmi altı bin yüz altmış altı seviyesinde deneyip bir tepki alınma ihtimali kuvvetle muhtemel. Ancak tepki alınamadığı takdirde düşüş bir miktar daha derinleşme eğilimi taşıyor. Ayrıca şöyle de bir örnek vermek istiyorum sizlere. Son e, kapanış bölgemiz yirmi altı bin altı yüz kırk yedi idi ve bu dört saatlik mumlarda yirmi altı bin altı yüz kırk yedi seviyesi altında kapanışlar gerçekleştirdik. Yani bu da tehlikenin boyutunu arttırıyor. Hacim olmadığı için de düşüşler birazcık daha yavaş gerçekleşiyor arkadaşlar. Coin'de hacim olsa daha sert geri çekilmeler görebiliriz. Yani hacimden kastım alıma dayalı hacim değil, satışa dayalı hacim arkadaşlar. Saatlik bazda da grafiğimizi inceleyecek olur isek orta Bollinger bandı altındayız. Üzerine atamadığımız sürece herhangi bir yükselişten ne yazık ki bahsedemiyoruz kısa süreliğine. E, gün içerisinde de alt Bollinger bandı yirmi altı bin iki yüz seksen dört hedef, tepki alınması durumunda orta Bollinger bandını takipte kalacağız. yirmi altı bin yedi yüz altmış bir üzerine atabilirsek yükseliş gelir. Üzerine atamazsak arkadaşlar yine böyle e, düşen bir trendde geri çekilmeler e, muhtemel olur. Nasıl düşen bir trendde onu da izah edeyim. Şu anda orta Bollinger yirmi altı bin yedi yüz doksanda, iki saat sonra yirmi altı bin yedi yüze düşer. dört saat sonra yirmi altı bin altı yüze düşer. Bu şekilde kademeli bir şekilde geri çekilmeler yaşanır. Onun dışında Luna Classic Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.